Nicole Kidman'a tabii ki gelsin. Yani bu zamana kadar gelmediği hata. Çok yıllar öncesi bekliyorduk biz Nicole Kidman'ı buraya. Gelsin, burada balığımızı yesin.
Çok güzel bir reklam oldu ilçemiz için. Tabii ki biz de ağırlamaktan onur duyarız eğer tercih edip de buraya gelirse, konuk olursa.
Bulunduğumuz günler açısından özellikle bu sene Çanakkale'nin 102. yılını kutlayacağız. Bu yarımada için önemli bir tarih. Size şöyle diyebilirim ki Gelibolu'da yaşayıp da bu topraklarda neler yaşandığını bilmeyenler varken Nicole Kidman gibi Hollywood'da dünyaca mal olmuş bir insanın Gelibolu'yu önemsemesi bizim için olağanüstü bir şans diyeyim, şans olarak niteleyeyim.
İstediği kadar yurt dışında kara propaganda yapılsın, Türkiye kötülensin. Buna aslında bir haykırıştır, bir sestir. Nicole Kidman aslında biliyorsunuz Avustralyalı. Bizim Avustralyalılardan da 1915'ten kalma ortak bir tarihimiz var. Çanakkale Savaşları'ndan sonra kendilerinin bağımsızlık dönemi başlamış ve anakaradan, İngiltere'den, krallıktan ayrılmışlar ve kendi ülkelerini kurmuşlardır. Dolayısıyla böyle bir temele sahibiz, böyle bir geçmişe sahibiz. Kendisini biz Çanakkale'ler olarak, Çanakkale turizmciler olarak Çanakkale'ye, bu güzel şehrimize davet ediyoruz. Davet etmekle de kalmıyoruz. Aslında Çanakkale'de yapabileceği her şey var. İsterse gelir iki kıtayı birleştirip Çanakkale Boğazı'nda yüzebilir. İsterse Truva Antik Kenti'nden Gelibolu Yarımadası'na kadar pedal çevirebilir, bisiklete binebilir. İsterse Gelibolu Yarımadası'ndaki Gelibolu Maratonu'na katılabilir. İsterse Asos bölgemizi, Truva şehrimizi, Çanakkale şehrimizi tanır, görür ve geçmişi, tarihi, mitolojiyi bir kez daha yad eder, hatırlar.